Sana meftun ayrılmıyor başucundan.
Sana meftun ayrılmıyor başucundan ve insanlar yağmur duasında. Hazreti Halime kucağına alıyor seni. Yüzünde bir gölgelik, seni güneşten korumak için. Oysa minicik bulut gökyüzünde, sana meftun, sana kilitli, beddua eden rahibin kucağındasın. Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip. Kutluğu da unutuyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun. O minicik canlarını gözlerinle gökyüzüne balık bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bakışlarına. Büyüyor, büyüyor. Sonra nazlı yağmur damlalarını iniyor buluttan. Fakat çoğusu bilmiyor yağmurun geliş sebebini. Çoğusu bilmiyor seni. Altı yaşındasın. Medine-i Münevvere yolundasın. Yanında aziz annen ve Ümmü Eymen. Yetimliğini hissediyorsun baba kabristanında. Sonra yolda Ebva'da öksüzlük karşılıyor seni. Mekke'ye annesiz gidiyorsun. Abdülmuttalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka başka seviyor. Ya Resulallah, Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yerin bakardın. Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını tıkıştırdım Ebba'ya. Kaç gece an anne diyerek hıçkırdın. Efendim, senin yerine de anne dedik annemize. Senin yerine de baba dedik. yirmi üç yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yayıyor kokun, güven veriyor sesin. Sen Muhammedül Emin'sin. otuz üç yaşındasın. Dalga dalga rahmet var. otuz beş yaşındasın. Hadi gel bekletme yar. Sinesi çatlayacak Resul bekleyenlerin. Hadi gel ey yar. Nur Dağı'nda davet var. İşte kırk yaşındasın. Yine Nur Dağı'ndasın. Cibril iniyor göklerden ve nokta nokta her yerden selat selam yükseliyor. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan ahsın. Karanlık gecelerimize sabahsın. Sen Nebiyullah'sın. Sen Resulullah'sın. Sen Habibullah'sın.
Neydi?
Niye incittiler ki?
Niye incittiler senin sultanım? Niye işkence yaptılar ki sana? Ebu Talip öldü diye mi bu pervasızca saldırdılar? Himayesiz kaldın diye mi? Kabe'deki ağlayışın geliyor gözümüzün önüne. Amca, yokluğunu ne çabuk hissettirdin de işin. Haremde namaz kılsın geliyor aklımıza. Başına pislikler saçılıyor. Başlar feda mübarek başına. Nasipsizler şuna bakıp nasıl da gülüyorlar. Biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere inmiş aşağıya. Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Bu koşan kim? Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatıma Zehra. Perilerin anası. Yüzünü gözünü siliyor biricik kızın. Sana yeryüzünde en çok benzeyen. Gülmüşü sen, ağlaması sen. Ağlama kızım diyeceğin geliyor aklımıza. Niye çıkardılar ki yurdundan seni? Himayesiz kaldın diye mi?
Onlar.
Onlar biliyor muydu seni himaye edeni? Seni yetim bulutların duranı, seni alemlere rahmet kılanı. Onlar deli diyorlardı sana, sen susuyordun. Mezlum diyorlardı, şair diyorlardı, sen susuyordun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı. Sen, sen Allah diyordun. Allah Azze ve Celle semaya şiret kaplıyordu. Sen Allah diyordun.
Ramazan'ın her saniyesi Besim Giyim'de bereketli. Siz de Besim'e gelin, birbirinden güzel kıyafetlere Ramazan fırsatlarıyla sahip olun. Sizin için Ramazan indirimleri, Ankara için sahur vakti.
Ankara için imsak vakti.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah.
الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Ey şu eksiksiz davetin ve kılınacak namazın Rabbi olan Allah'ım, Muhammed'e aleyhissalatu vesselam vesileyi ve fazileti ve yüksek dereceyi ver. Vaad ettiğin övülmüş makama, makamı Mahmud'a yükselt. Sen vaadine muhalefet etmezsin. Amin.
Evet sevgili dostlar, seherler ve sahurlarda yeniden birlikteyiz. Ankara e, ezanını dinledik. Efendim ben ezanı canlı okuyacaktım ama işte şiir e, tam tamamlanmadan ezan vakti girdiği için ona hazırlık yapamadık. Bugün Ankara ezanı yerine bir de İstanbul ezanını canlı okuyalım. Tersi olsun. Evet, e, niyet ettim Allah rızası için bugünkü Ramazan-ı Şerif orucunu tutmaya diyerek e, bir Ramazan orucuna daha başlıyoruz. yirmi altıncı e, oruç olacak bugünkü orucumuz. yirmi altıncı e, sahurdayız. Evet, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Yani bugünle beraber beş günümüz kaldı. Rabbimiz hayırlısıyla hitama e, erdirmeyi nasip etsin. E, ve razı olacağı şekilde bir Ramazan geçirenlerden saysın hepimizi inşallah.
Evet, Ankara e, imsandan sonra İstanbul imsana doğru gidiyoruz. İstanbul için birkaç dakikamız daha var. Hepimiz Rabbimizin rızasını arıyoruz dedik. Cennete yol e, arıyoruz dedik. Evet. Ee, geçenlerde şöyle bir rüya gördüm. Böyle Mücahit kadar e, benim bir e, yeğenim vardı. Güya bir ırmağın kenarındayız. Irmağın kenarında. Ama ırmağın suyu böyle hızlı akıyor yani, böyle bayağı e, debisi yüksek ve e, hızlı akıyor. E, çocuk böyle birden ayağa kayıyor ve sulara kapılıyor. Hızla onu götürüyor su. Götürürken ben de e, birden şey yapıyorum yani, böyle refleks halinde onu arka ayaklarından yakalıyorum, çekiyorum. Tam şeye düşeceği sırada, böyle şelale gibi derin bir yere düşeceği sırada. Ondan sonra babası da orada. Sonra babasına atıyorum kucağına, yakalıyor onu. Büyük bir e, sevinç duyuyorum yani, içimden büyük bir haz duyuyorum. Tabii böyle e, bir çocuğu ölümden kurtarmanın hazzı rüyamda. Efendim. Sonradan işte e, düşündüm yani inşallah. E, tam da o sırada o gece şey yazmışım yani, bu e, son kitabımda bir e, Niagara sendromu diye bir yazı var. İşte üç dört kişi Niagara'ya giriyorlar yaz günü. Böyle eğleniyorlar. Zaman zaman kayıktan gençler nehre dalıp çıkıyorlar. Ee, öyle kayığı da kendi haline bırakmışlar. Saatleri nasıl geçtiğini fark etmiyorlar. Birden derine düşen suların gürültüsü kulaklarına doluyor. Bakıyorlar ki o hızla o şelaleye doğru gidiyorlar. Akıntı hızlanıyor tabii yaklaşınca. Artık yapacak bir şey yok. Zaten hiç kayığın kontrolü ellerinde olmamış. O saatten sonra da ellerine almaları mümkün değil. Büyük bir panik, korku, feryat içinde hep beraber oraya düşüyorlar ve kayıkları da parçalanıyor. E, hayat da böyledir yani, hayat ırmağına giriyoruz. Böyle hayatı kendi haline bırakırsak, toplumun seline kapılırsak, olayların akışına kendimizi kaptırırsak, e, böyle bir hayatın sonu böyle bir trajedidir. İşte tam onu yazdım. E, çözüm kontrol elimize almak, hayatın anlamını bilmek ve o çerçevede yaşamaya gayret etmek diye.
O gece bu rüyayı gördüm ve anladım ki yani kendim öyle yorumladım. İnşallah dedim bu yazı veya bunları dile getirdiğimiz böyle programlar birçok çocukların, gençlerin gelecekte kurtulmalarına vesile olacak ve olsun diye de Rabbimizden e, niyazda bulunduk. Rabbimize dua ettik. Evet, İstanbul için yirmi yedi son saniyeler, e, İstanbul ezanını canlı e, okuyacağız inşallah. E, İstanbullularda son efendim anlarını e, yaşıyorlar. İmsak öncesi oruca hazırlanalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime. Âti Muhammeden il vesilete vel fadile ve derecete.